Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu 1 saat 43 dakika sonra bitince 1 milyon 460 altın var ve evet, saldırı yapmış tabii. Bakın buradan ben birkaç tanesi doğru 8 level'e bastım ve birkaç tanesini de basıp bitireceğim artık. Nasıl desem, şu sırayı bitirdikten sonra buradan da birkaç tane basacağım. Çünkü bu sırayı bitirmek yeterli oluyor. Değil mi? Bakalım bir etkin bak ayarla. Bakalım kaç istiyor? 750, evet. 750 istiyor. 750'ye de bunu basarız. Yani bu sıranın hepsini basarız. 15.000 altın daha biriktireceğiz. Yani depoyu full'e basmak da mantıklı olabilir ama neyse, ilk önce araştırmamızı yapalım. Arkadaşlar karar verdim ki ben buradan büyücü veya şu üç arasında kaldım yani. Şu üç arasında kaldım. %45 hasar artıyor. %20 artıyor. %12 iyileştirme, kahraman iyileştirme 7. İsabet puanı 200 artıyor. Bunun kaç oluyor? İsabet puanı bunun da 200 artıyor. Bunun 30 artıyor. 2000 artıyormuş. 14.000'e gideceğiz artık. Bunu bastım gitti be. Bir gün 12 saat sonra görüşürüz <laughs> yapıyorum. Neyse ben böyle tüm hepsini inşa ettim arkadaşlar. Artık bir dahaki levelde yine altın ve iksir deposu geliyor. Sonra iksir toplayıcı geliyor ama X ve okçu kraliçe geliyor. Okçu kraliçeyi level 8'de 20 levele basacaktık. 20 level birden kralı da 10 level basacağız. Yani köy binası 9 biraz zorlu olacak bizim için. Neyse, gelmişken bir savaş yapmadan video bitirilmez. Şimdi buna da alsam mı? Alayım ya. Şimdi şunları şöyle, tamam. Şu taraftan da şöyle atayım. Belki alır dedim ama almadı. Tamam. Şöyle gönder. Bunu da böyle gönder. Kral orada yok. O topuna ateş edecek. Burası turuncu kalınca Bakın nerede şu an hepsi güçlendirme olduğu için 5 level buraları diki oluyor. 6. Bak şu an bu şerefsizlik. 4 veya 5 level. Abi git. Ya işte 6 level bak. Bu ama. Ama. Ama git. Klan kalesi olduğu için mi? Klan kalesi olduğu için mi öyle yapıyorsun bana? Neyse bizim birlikte Allahu Ekber diye. Ben üçleyebileceğimizi düşün. Ne yapıyorsun kanka sen orada? Sen Allah'ın seversen orada ne yapıyorsun? Şimdi orayı <laughs> Allah'ına kavuşturduk. Ama bizimkiler de Allah'ına kavuşturmaya başladılar yani. Ha. Onu yıktıktan sonra ateş et. Tamam. Bence bundan bir 20 kupa alırız. Bence 20 kupayı net alırız. Ama ondan önce bunu buradan alması, sonra bunu alıp, sonra da onu alıp, sonra bunların ikisini alması gerekiyor. Onu yapması acayip zor yani, yapamaz benim ben. Tatlı. Arkadaşlar tatlış geldi. Süperman. Süperman tatlış. Evet, izliyoruz. Evet. Taramalı makine mübarek. Artık onu alırsın. Hadi be. Hadi. Sana sütünü helal etmiyorum lan. Neyse 22 kupa cepte. 75 oldu. Ne oldu lan? Şimdi bakalım buradan. Yeter artık. Ama ikisini bir alamadım. 40 puan daha gerekiyor. Ne kadar? 5 1 saat. 1 saat. Oha, bu kadar. Anam bak nereye yapmış lan bu? Nereye yapmış? Yüzümü yalıyor. Nereye yapmış? Nereye? Bakın arkadaşlar nereye yaptı. Bakın arkadaşlar. Bakın. Kamerayı çevir. Çevir. Tatlış. Tatlış. Buraya bak. Bak. Kameraya bak işte. Arkadaşlar burada. Bu tatlış. Bu. Mesela Evet, devam ediyoruz son hızla. Yani şimdi tuzaklarımız var. Tuzakları bilmem. Tuzaklar yakın zamanda basacağız da. Bunlar 3 sonra 4 basacak mıyız bilmiyorum. Yani biraz sıkıntıya girdik şu an. Bunları 3'e basacak mıyız? Bunları 3'e basacağız. Bunu biliyorum. 600 bin istiyor yani biraz. Hani biraz fazla. Ve bir dahaki ordumuz 11 dakika sonra gidiyor. O zaman arkadaşlar 11 dakika sonra görüşürüz.